Adıyaman'dan selam dostlar. Macera Rotaları'nın imza günleri için Adıyaman'a geldim. Honda Işık'a ve harika bir buluşma oldu. Açıkçası bayağı bir şaşırdım Enver abi sayesinde.
Sağ olun, teşekkürler Erkin Bey.
Ben buraya gelmeden önce demiştim abi, çok az kitap yollayalım hani. Çünkü çok kalabalık olmaz, hem hafta içi gündüz kim gelecek?
Evet. Evet.
Sen demiştin ki yok Erkin öyle değil, burada acayip bir motosiklet kitlesi var, seni de tanıyan.
Evet.
Öyle çıktı, müthiş bir etkinlikti valla, sağ olasın.
Sağ olsunlar. Yani siz de takip ediyorlar. Onun da bir heyecanı vardı. Sağ olsunlar geldiler. Siz de, siz de yorduk böyle buraya kadar. Ee,
Benim de biraz hasta olduğum döneme denk geldi.
evet.
Şanssızlık oldu aslında. Söyleşi falan yapamadık. Sadece oturduğum yerden muhabbet edebildik ama.
Ee, olur. Olur böyle şeyler. Ee, önemli olan burada bulunmanızdı.
Abi gelmişken biraz şey yapalım. Adıyaman'da ne motosikletler kullanıyor? Mesela sen de N T bin yüzü mesela test etmişsin. Hani biraz test ettiğin motorlardan ve buradaki motosiklet kültüründen bahseder misin? Çünkü geçen ay Elazığ'a uğra-, uğramıştım. Mesela orada çok keyifli bir video çekmiştik.
Evet.
O seriyi devam ettireyim istiyorum.
Ee, burada genelde bütün motosikletler var. Racing tarzı da var. Kompütür tarzı da var. Ee, scooter tarzı motorlarımız da var. Hobi motorlarımız da var. Koleksiyon motorlar da var işte.
Hatta Monkey bile satılmış. Ona çok şaşırdım mesela.
Evet. Monkey de var. Yani Super Cub modelini bayağı bir sattık. Talep vardı bizde. Ee, evet.
Onlar en son giden modeller. Çünkü Super Cub ve Monkey, hani ben bazen showroomları geziyorum.
Evet.
Motor kalmayınca en sonu Super Cub'la Monkey kalıyor mesela ama
Evet. Ya bizim burada bayağı bir var böyle. Ee, yıllardır motoru seven insanlar var. Yani böyle e, otuz kırk yıldır motosiklete binen müşterilerimiz var. Onlar da böyle hem hatıra için hem de koleksiyon için aldıkları da oluyor. Binenler de oluyor. Günübirlik binenler de oluyor.
o günübirlik binenlere benim Gürcistan yolculuğumu göster abi. Günübirlik binmesinler, <laughs> uzun yola da gitsinler.
Evet, tamam. Tamam.
Gidiyor yani hani motor.
Evet, binenler var böyle. E, motosiklet kültürünü Adıyaman'da işte e, iki bin on üçten, iki sene iki bin on üçten bu yana e, Honda bayiliğini yapıyoruz. Yani o dokuz yıl oldu. Honda bayisiyiz Adıyaman'da. E, bayağı bir emek verdik, uğraştık. Adıyaman'da pek scooter kültürü yoktu. Honda'yı biz aldıktan sonra bayağı bir, bu kültür bayağı bir gelişti. İşte gerek ticari alanlarda, kuryerlerde, e, günübirlik binen kişilerde ulaşımda çok iyi oldu. E, bayağı bir gelişti. Honda'da şu anda Adıyaman'da iyi bir ye-, bir yeri var Honda'nın şu anda bir pazar piyasası var. E, pazarda e, etkiliyiz.
Büyük motor da satıyor mesela. Ona baktım bayağı bugün Afrika ile gelen oldu. Şaşırdım yani. Hani.
Evet, büyük motor şey, ben kendim de büyük motor kullanıcısıyım. Her türlü motosikleti kullanıyorum. E, biz burada genelde test motorlarıyla bu işi açtık. Yani bayağı bir Afrika Twin de var burada. N C yedi yüz elli de var. E, s-, Racing motorlar da var. İşte scooter tarzında Forza, Forza yedi yüz elli. Bayağı bir talep oluyor. E, büyük motor da şu anda iyi gidiyor. Yani bakalım inşallah daha, daha çok model olarak, daha çok, e, satış olarak yine piyasada, e, bayağı bir motosiklet satışımız olacak.
Ben buraya N C ile geldim. İşte test motosikletiyle geldim. Test motosikleti N T istiyordum ama o sırada doluydu. Ben de bir aylık bir tura çıktığım için ayarlayamadık ama bundan sonra N T'yi test edeceğim ben de umarım. Ne diyorsun abi, sen kullandın.
E, N T güzel bir makina.
Yani teknik özelliğinden çok böyle kullanım hissiyatı, kime hitap ediyor onları konuşalım.
Ee, hem tabii tabii. Yani bu e, uzun yol düşünenler için e, gerçekten güzel bir makina. E, dengeli bir motor. E, e, korkutan bir makine değil. Güzel bir görünümü var ayrıca.
Şu anda tabii ki çok az geldi bu sene maalesef Türkiye'ye motor.
Evet.
Bu sadece Honda için değil, diğer markalar için de.
Evet.
Bir sürü sıra alındı ama sıralar gelmedi falan işte.
Evet.
Ee, mesela N T'yi kimler istedi? Atıyorum mesela N C'si olup satan mı almak istedi? Afrika'dan mı buna geçmek isteyenler oldu? Talep nereden geldi?
Yani ne N T'yi Afrika binenler de istiyor. N C'ye binenler de istiyor. Güzel bir motor. Ee, görselliğiyle de çok etkili. Ee, rahat bir makine.
Virajı nasıl mesela? Gücü nasıl abi?
Virajlarda çok güzel. Gücü de çok iyi. Bir de bu vites kontrollerini manuel de kullanabiliyorsunuz.
Ben D C T'nin yeni neslini çok seviyorum bu arada.
Evet. Evet.
Honda gerçekten hani ilk nesli biraz sıkıntı yaşattı ama sonrasında bu D C T olayı çok iyi çalışıyor.
Evet, yani şu anda bayağı bir talep görüyor. Biz de otomatiğe karşı böyle bir ön yargımız vardı ama Honda gerçekten bu konuda iyi bir e, teknik yapıya sahip.
Sürüş modları Afrika ile aynı mı peki abi? Çünkü bakıyorum aslında Afrika ile aynı makine gibi gözüküyor.
Evet.
Sadece daha seyahat motosikleti olmuş üstüne.
Biraz daha seyahat için ama Afrika ile aynı motoru. E, gücü falan aynı.
Sürüş modları da aynı herhalde. Bakıyorum şuradan bir.
Sürüş modları da aynı.
El freni farklı yere koymuşlar.
Evet, o çok güzel olmuş.
Evet. Ben Afrika'da unuttuğum oluyordu mesela.
Evet.
<laughs> Yani maalesef. İlk zamanlar özellikle.
Öyle bizim müşterilerimizde de bazen orada balatalar değişti falan.
Evet. Evet. Evet, her şey aynı.
Evet.
Afrika'daki deposu çantasından çok.
Evet.
Selesi daha rahat baktığın zaman.
Evet, evet, evet. Evet. Orijinal aksesuarı çok güzel. Ee, sel olsun, arka çanta olsun çok kullanışlı.
Evet. Evet, çantaları genişletmemiş motoru. Gidonla aynı hizada, ona bakıyorum ben de.
Evet. Aynen. Aynen. Aerodinamik sistemi çok güzel.
Evet. Tabii bunu Afrika ile karıştırmamak lazım ama şundan dolayı diyorum.
Evet.
Aslında Afrika'dan bir sürü arkadaş da işte maddiyattan dolayı da aslında arazide şey yapamıyor. Artık çok fazla eskitemiyor. Ne yapıyor? Bir tane de C R F iki yüz elli alıyor mesela.
Evet.
Dürüst olmak lazım.
Aynen. <laughs> Aynen öyle yapıyor.
Aslında hani bir C R F iki yüz elli arazi için uzun yola gidecekse de, yani büyük motorla araziye girmek istemiyorsa, beceremiyorsa ya da motoru yormak istemiyorsa da aslında böyle güzel bir tur motosikleti olsa çok güzel olur.
Aynen. Aynen olabilir. Yani tabii imkanlar doğrultusunda biz de istiyoruz. Herkes iki motor, üç motor sahibi olsun. Koşullara göre, iklime göre motor kullansın. Ee, bakalım işte böyle aynen dediğiniz tarzda bir küçük bir büyük motor sistemi doğdu şu anda. İki, iki- yani herkesin şu anda hemen hemen büyük motorları olan herkesin iki motoru olduğunu görüyoruz yani.
Ben de işte köyde Dion var bir tane. Sürekli onu kullanıyorum işte Afrika eskimesin diye dürüstçe.
E işte Alper, işte bizim Alper Hoca geldi, Afrika Twin'i var. Mesela onda da C R F iki yüz elli var şimdi bir de. E, böyle işte patika yollarda falan C R F iki yüz elliyi kullanıyor. Uzun yollarda biraz daha Afrika'ya kullanıyor. Öyle.
Peki N C yedi yüz elli için yeni kasası için ne diyeceksin? Ben de abi onunla geldim buraya. Aşağı yukarı bir dört bin kilometre falan kullandım.
Evet. Ya N C yedi yüz elli herkese hitap eden bir motor. Agresif bir makine değil.
Yakıt konusunda bayağı iyi. Şu dönemlerde yakıtın zaten fiyatları görüyoruz. Ee, rahat bir makina. Uzun yolda da birçok kişinin tercih ettiği bir makina. Ee, üst segmentlere geçme konusunda bence en ideal makinalardan biri. Yani
Ben de ara geçiş motoru diyorum buna tam. Scooter, herhangi bir scooter'dan sonra direkt N C kullanılabilir bence.
evet. Evet, kullanılabilir. Yani N C aslında büyük C C kullananlar yine N C'yi kullanabiliyor. Küçük C C kullananlar da yine kullanabiliyor. Herkese hitap eden bir motor. Yani herkes bu motora binebilir bence. Ee, keyif alabileceği bir makine.
Ben gene D C T'yi tercih ettim bunda da.
Evet.
Yani D C T beni yormuyor gerçekten. İşte aşağı yukarı yakıtı üç yüz elli kilometre falan gidiyor.
Evet.
Üç, tabii ki sağlıklı bir şey değil. Hani insana önermiyorum ama ben üç yüz elli kilometre durmadan gidiyorum.
Evet.
Yakıt alıyorum. Bir kahve içip <laughs> sonra bir daha gidiyorum. Beni yormayan motosiklet.
Evet.
Afrika'da bu kadar şey değil. üç yüz elli değil. Yani muhtemelen N T'de falan bu çok daha az yoruyordur.
Tabii bir de bir alışmaya bağlı, tecrübe de gerekiyor. Yani şimdi bugün bir günde üç yüz elli dört yüz kilometre gitmek hiç durmadan.
Tabii çok önermiyorum da işte bu kondisyonla alakalı.
Evet. Çünkü ben de önermiyorum ama evet.
Ben işte buradaki Monkey ile de bir günde yedi yüz elli kilometrede yol aldım.
Evet. Evet.
Yani bazen alıyorsun, bazen dura dura gidiyorsun ama atıyorum ben şimdi buradaki etkinlikten sonra Eskişehir'e gideceğim.
Evet.
dokuz yüz kilometre yolum var. Hani yol üzerinde şurada şelale varmış, burada göl varmış, onlara girme şansım yok.
Evet. Hiç durmayacaksınız muhtemelen.
Evet, durmadan umarım.
İnşallah kazasız belasız gider gelirsiniz.
Şimdiye kadar hiç olmadı öyle bir büyük bir kazam diyeyim.
Evet.
Ufak tefek düşmeler, kalkmalar her türlü oluyor tabii ama.
Olmaz inşallah. Aynen. Onlar da olacak şeyler zaten.
Evet.
Onlar da yaşanacak, tecrübe olacak bize.
Bir de bölgede abi X L yüz seksen beş gördüm.
Bir de şey yani resmi kurumlardan da ihalelere çıkan çok motorlar oldu. Oradan da alıyoruz. İşte restore ediyoruz. Tekrar motoru hayata döndürüyoruz ve bayağı da bir biniliyor. E, nereden baksanız Adıyaman'da şu anda yetmiş seksen adetin üzerinde gün, gün, günübirlik kullanıcılarımız var.
Ama bayağıymış.
X T yüz seksen beşte. İşte dört yüz X Falcon'lar var şu anda.
Hı hı.
Onlar halen kullanılıyor. Onlar da restore edildi. Birkaç tane bizim tarafımızdan. E, bayağı bir merak var. Yani Güneydoğu tarafında bu var. E, diğer bölgeleri tam bilmiyorum ama da, buradaki yüz seksen beş, e, şey iyi, iyi tutulan bir makine. Hatta çok yüksek, e, meblağlarda da satılan bir makine yani.
Ya ben bu videoda şeyden de çekiyorum. İnsanlar tura çıkınca nerede Honda yetkili bayi olduğunu bilmiyor mesela.
Evet.
Herhalde doğu tarafına giderken en son yetkili bayi sizsiniz galiba, değil mi? Baktığın zaman.
Ee, en son yetkili bayi bir de Diyarbakır'da bayimiz var.
Hı hı.
Diyarbakır, doğuda Diyarbakır'da, Elazığ'da.
O tali bayi galiba.
Evet, Şan-, Şanlıurfa'da var.
Servis hizmeti veriyor. Hı hı.
Hem servis hizmeti veriyor hem de satış hizmeti veriyorlar.
Öyle mi? Hı hı. Ona uğramadım.
Evet, biz de aslında, aslında biz de aynı hizmeti veriyor.
Ona da...
Yani bir sorun yok onlarda. Güvenilir yerler. İşte, ya bütün Honda bayilerine güvenebilirler.
Hı hı.
Herkes güvenebilir. Hiçbir soru işareti kalmasın yani kafalarında. Ee, inşallah o bölgelere de, o bölgelerde de motor tutkunları çoğalmaya başladı. Ee, hani doğu, de, doğu böyle uca yer görünüyor ama orada da gerçekten güzel motosikletler var, kullanıcılar var.
E,
Bir de şey diyeyim abi, çok fazla Dio var şeyde. Dio'nun başına geçelim şöyle.
evet.
Ya nasıl oldu bu kadar Dio sattınız şehirde?
Ya diyor işte dediğimiz bu pandemiyle mal şey ya, yani istemediğimiz bir olaydı. Geldi başımıza. Ya e, insanlar e, toplu taşımadan kaçtılar.
Burada da mı? Adıyaman'da da mı?
Tabii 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 bizde de çok bayağı sorunlar oldu. Yani e, çok arkadaşımızı, tanıdığımız insanları kaybettik. İnşallah bir daha o, o günlere geri dönmeyiz. Toplu taşımadan kaçtılar. İşte ekonomik şartlardan dolayı benzin fiyatlarının böyle yükselmesi. E, al böyle gelir düzeyi çok iyi olmayan insanlar e, kalitede arayınca Honda markasına yöneldiler. Honda Dio da bu insanlara hitap etti. İşte son zamanlarda bu yemek firmalarının, işte market firmalarının çoğalması. E, sonuçta her şey ekonomiye de dayanıyor. Güzel de bir makine, arıza vermeyen bir makine, uzun ömürlü. Güvenli, yani jantlarının on dört jant olması, yerden yüksek olması güvenli bir sürüş veriyor.